Bünyan'ın Akmescit, Büyük Tuzhisar, Elbaşı, Güllüce, Karakaya, Koyunabdal, Süksün, İncesu Süksün, Sarıoğlan, Palas, Pınarbaşı, Pazarören, bu sayıyı arttırabiliriz. Allah aşkına soruyorum, bu beldelerimizin köy hükmünde kalan yerlerden ne artısı veya kazanç olarak bu beldelerde oturanlarımızın hangi kazanç kapısı var ki, hangi özelliği var ki diğer köylerden ayrılarak buralara %600 zam getiriliyor, diğer köylerimiz ise D sınıfında kalıyor. Burada yapılması gereken açık ve net Sayın Başkanım. Burada belde hükmünde olanların yeniden D sınıfı kategorisine geçirilerek köylerimizle birlikte aynı ücreti ödenmesi sağlanmalı. Bu da yaklaşık %50'lik bir indirime tekamül etmekte. Bu indirimin uygulanması sağlanmalıdır. Bu beldelerimiz ve köylerimizdeki insanlar şaşkın. Çünkü herhangi bir zam duyurusu, ciddi bir zam duyurusu yapılmamasına rağmen neden bu elimizdeki faturalar şişkin şeklinde itirazları dönem dönem yükselmekte. Bu itirazlara cevap benim açıklamamdır. Çünkü suyunuza %600 zam yapıldı. Net, açık ve net miktarlar ortada, yüzdelik rakamlar ortada. Sayın Başkanım, bizim kırsalı öncelememiz lazım. Biz kırsaldan gelen, bizim şehrimizin nüfusunun %15'ini oluşturan, beldelere kadar inersek belki %5'ini oluşturan bir kesimden Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin bir kar beklentisinin olmaması gerekir. İnanın birçok yere yaptığımız bir yatırım da yok. Devlet su işlerinin, köy hizmetlerinin, il özel idaresinin yaptığı yatırımlarla birçok beldemizin su ihtiyacı hala görülmekte. Diyelim ki biz fazladan yatırım yaptık. Yapalım. Bu beldelere borcumuz bu. Bu beldelere borcumuz aldıkları yüksek miktarda bir yatırım söz konusu değil. Olsa dahi helal hoş olsun. O insanlara biz bu faturaları yansıtmamalıyız. O insanlara biz hala beldelerinde ve köylerinde oturup hayvancılıkla ve bu zor şartlarda çiftçilikle uğraşarak elde ettikleri cüzi karlarla, zararla hala oralarda oturdukları için bu insanlara bizim teşekkür plaketi vermemiz lazım. Saygılar sunuyorum Sayın Başkanım. Teklifimiz eski beldelerin tamamının D sınıfı kategorisine alınarak su ücretlerinde %50 indirim yapılmasıdır Sayın Başkanım.
Gündemin üçüncü maddesiyle ilgili başka görüş bildirmek isteyen